Mısır meydanında Hazreti Yusuf Aleyhisselam satılırken bir nene de diyor bir kilo iplik aldı, yola düştü diyor. Yolda bir grup genç diyor onu gördü. Dedi ki nene nereye gidiyorsun? Dedi ki ben Yusuf'u satın almaya gidiyorum. Diyor dediler ki nene dediler artık dediler Yusuf Mısır'daki hazineler yetmiyor. Sen bir kilo iplikle mi onu satın alacaksın? Diyor dedi ki evladım ben de biliyorum Yusuf'u satın alamayacağımı. Ama Yusuf bilsin ki ben onun canının müşterisiyim. Yani biz de biliyoruz bu halimizde, tavrımızda, hareketimizde, huyumuzda, mizacımızda Allah'ın layık bir kul değiliz ama Allah bilsin biz onun dininin müşterisiyiz. Gerisi onun rahmetine kalmış. Zaten biz amellerimizle bir yere gideceğimizi zannetmiyoruz. Biz niyetlerimizi sağlam tutalım. O yolla yola çıkalım. Allah gerisini bize nasip etsin. Allah için fedakar olmak lazım. Yani hangi makamın, hangi etiketin, hangi servetin, hangi şöhretin sahibi olursak olalım, hayatımızda din yoksa hiçbir kıymeti yok. Rahmetli Timurtaş diyordu ki elindeki şöhretin, beynindeki şehvetin, cebindeki servetin seninse o zaman sana sormak lazım. Karacaahmet mezarlığında ne işin var? Değil mi? Adamı getirirler kapısız penceresiz bir yere gömerler. Tarağın, tasın, her şeyin dışarıda kalır. Kim beni almaktan yüz çevirirse şüphesiz sıkıntılı bir hayatı olacak diyor ayet-i kerimede. Ve biz onu kıyamet günü kör olarak haşredeceğiz. Yani başına iki tane bela gelecek diyor adam. Birincisi dünyada sıkıntılı bir hayat olacak. Ha adam eve gitti. Baktı ki kese kasa dolu. Dedi ki ya benim sıkıntılı bir hayatım yok. Alimler diyor ki ambarında 1000 tane ekmeğin olsa, kalbinde açlık korkusu varsa işte senin sıkıntılı bir hayatın başlamış demektir. İkincisi biz onu diyor ahirete kör olarak haşredeceğiz. Rabbim niçin beni kör haşrettin? Oysa gören biriydim diyecek diyor. Allahu Teala diyecek ki sana ayetlerimiz geldi, sen onu unuttun, şimdi sen unutuluyorsun. Burada Allah'ı unutmamak lazım. Kameraya yakalanan bir adam ne kadar itiraz ederse etsin, Allahu Teala hem kamerayı aldırıyor hem kendi zaten bilen, gören, işiten, gecenin zifiri karanlığında siyah kayanın üzerinde yürüyen karıncanın sesini işiten Allah senin ne yaptığını bilmez mi? Benim kulum itiraz edecek biliyor çünkü. Kulunun ne olduğunu bildiği için bir de iki tane melek görevlendirmiş. Birisi amir, birisi memur. Birisi sevapları yazıyor, birisi günahları yazıyor. Değil mi? Bir kul diyor günah işlediği zaman sağdaki melek diyor soldakini hemen yazdırmaz diyor. Belki o kul pişman olur diye. Ama sevapa niyetlendiğin andan itibaren Allahu Teala bir yazıyor değil mi? Diyor ki eğer ameli işlerse diyor 1'e 10 yazıyor. Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki onun için birlerini onlarına geçirenlere yazıklar olsun. Yani günah bir, sevap en az 10, artık senin samimiyetine, ihlasına göre.